Türkiye Gazetesi manşeti dünyanın üstüne kara bulut çöktü. Tekno kaos global krize sebep oldu, hayat durdu. Bir yazılım hatası küresel sistemi kilitledi. Dünya internetsiz günlere döndü. Bankacılık işlemleri durdu, kartlar çalışmadı, T V yayınları kesildi, uçuşlar aksadı. Hastaneler randevu vermedi. Mavi ekran kabusu gündeme geldi. Siber güvenlik sağlayıcısı Strike tarafından yayınlanan hatalı bir güncelleme, Microsoft işletim sistemleri kullanan bilgisayar ve sunucuları çevrim dışı duruma getirdi. Sıkıntıdan birçok sektör doğrudan etkilendi. Almanya, İngiltere, A B D, Avustralya başta olmak üzere havalimanlarında hizmetler durdu. Bankalar ve hastane randevu sistemlerinde büyük kesintiler yaşandı. Yarın Allah göstermesin bir savaş olduğu zaman, hani diyorlar ya üçüncü Dünya Savaşı, üçüncü Dünya Savaşı. Öyle bir savaşa girdiğimiz zaman birden küresel anlamda interneti veya G S M şirketlerini elinde tutan yabancılar o ülke üzerinde bir kaos yaratır. İnterneti de keser, iletişimi de keser. Bunu Gazze'de yaşadık. Hala yaşıyoruz. Ve bütün dünya durur ve istedikleri gibi ülkelerin üzerine kabus gibi çökerler. Bu mavi ekran kabusu olarak gazete manşetinde yer almış vaziyette. Öyle bağımlı hale getiriyorlar ki bütün sistemleri internete ve internet çöktüğü zaman hayat duracak. Bunu da gerçekten küresel sistemde bir silah, bir savaş olarak kullanmaya çalışacaklar.